İstanbul'daki 39 ilçede son gündemleri değerlendirmek adına hazırlamış olduğumuz bir metin var. Bu metni de siz meclisle paylaşarak konuşmalarıma söz vermek istiyorum, son vermek istiyorum. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, bizler ülkemizi kuran, milletimizin bağrından çıkan Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferleri olarak Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in liderliğinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun öncülüğünde bir yola çıktık. Bu yol hakkın, hukukun, adaletin yoludur. Bu yol millete hizmetin, umutlu günlerin, aydınlık yarınların yoludur. Bu yol memleketimizin her derdini kendi derdi bilenlerin, güzel ülkemizi çok sevenlerin yoludur. Bu yol Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı bir asrı aşsa da bir milim sapmayan yoldur. 31 Mart 2024'te milletimiz bir tarih yazmıştır. Türk milleti değişim arzusunu sandıkta tescillemiştir. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi umudun adı olmuştur. Büyük milletimiz ülkemizi sefalete ve esarete mahkum etmek isteyen anlayışa meydan okumuştur. Buna karşılık sonu yaklaşan mevcut iktidar bükemediği bileği kırmaya yeltenmiştir. İstanbul'u 3 kez milletin oylarıyla kazanan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu, halkımızın iradesiyle seçilen ilçe belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz ve işlerini hakkıyla yapan liyakatli bürokratlarımız aylardır tutukludur. Arkadaşlarımız aileleriyle tehdit edilmektedir. Manevi baskılara maruz kalmaktadırlar. Her gün onlarca iftira ve yalan haberlerle karalanıyorlar. Ekrem Başkanımızın anasının ak sütü gibi helal diploması hukuksuzca iptal ediliyor. Ve yetmiyor, bileğinin hakkıyla aldığı diploması sahte denilerek kendisi hakkında hapis cezası ve siyasi yasak isteniyor. Ancak milletimiz olan biteni görmektedir. Fotoğrafları kaldırılan, sosyal medyası yasaklanan, sesi kısılmak istenen Ekrem İmamoğlu'nun milletimizin gönlündeki yeri her geçen gün daha da büyümektedir. Hatırlatıyoruz. Ne İstanbul'da ne de ülkemizin hiçbir yerinde milletimizin sesi boğulamayacaktır. Partimize oynanan kirli oyunların, kurulan kumpasların hiçbiri amacına ulaşamayacaktır. Tüm kurumları ellerinde sananlar, siyasallaştırdıkları yargıyı bir sopa gibi kullananlar, her türlü zalimliği yapmaktan çekinmeyenler, kendilerini mutlak muktedir görenler bilmeliler ki kavga ettikleri bizler değiliz. Kavga ettikleri, 3 kuruşa mahkum ettikleri emeklilerimiz.
Kendini güvende hissetmeyen kadınlar, yarınlardan endişe eden gençlerimiz ve geleceği çalınan çocuklarımızdır. Kavga ettikleri 7'den 70'e milletimizdir. Ve tarihten biliyoruz ki eninde sonunda millet kazanacaktır. Bu nedenle bu mücadelenin galibi bellidir. Artık mesele sadece zamanlama meselesidir. Türkiye'mizi soktukları karanlıktan, vatandaşlarımızı içine hapsettikleri bunalımdan çıkaracak irade buradadır. Demokrasinin çınarı Cumhuriyet Halk Partisi tüm neferleriyle dimdik ayaktadır. Sonuna kadar adaleti savunacağız. Sonuna kadar insan haysiyetini koruyacağız. Sonuna kadar vatanımız ve milletimiz için çalışacağız. Ekrem Başkanımızı zindanlardan söküp alacağız. Seçilmiş belediye başkanlarımızı zindanlardan söküp alacağız. Milletimiz kazanacak, Türkiye kazanacak. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Teşekkür ederim.